Eğer konuşursan dedi, birine bir şey söylersen dedi, aileni öldürürüm. Ben de korktum. Bak Azam, ben bunu sana anlatarak kendi ailemin hayatını tehlikeye attım, anlıyor musun?
Peki dağ evinde saklandığımız gece sen niye buluşacaktın Badi'yle?
Ailemle tehdit ederek çağırdı beni. Belki de öldürecekti. Arkasında delil bırakmak istemedi.
Öyle bir durumda sen nasıl polise gitmezsin Leyla?
Senin hiç sevdiklerinin hayatı tehlikede oldu mu Azam? Ailemle tehdit etti beni diyorum.